Ya İstanbul'un meselelerini e, bir tarafa bıraktılar. Yok şu gazeteci mi bu gazeteci mi? Yok moderatör öyle mi böyle mi? Yok falan mı filan mı? Ya bunları kim bu bunları kim yönlendiriyor? Bunları kim yönetiyor? Anlamaktan zorluk çekiyorum. Yani hiç kimse bir şey bilmiyor. Herkes gündem oluşturmanların ötesinde siyaset izliyorlar. Ya Türk İstanbul'un sorunlarını konuşmak yok. İşte moderatör o mu olacak, bu mu olacak? Ya, ya bunların siyasetten alakaları yok insanların. Getirmiş başımıza dikmişler. Öyle insanlar var ki bunlara beş çıkartır. Ha gelsinler onlar canlı yayında benimle konuşsunlar. Hepsini gelsin. Bütün siyasi partilerin liderlerini davet ediyorum. Hadi gelsinler beni ikna etsinler. Televizyon kanallarında. Ya bırakın ısmarlama siyaseti, ısmarlama dövüşü bırakın ya.
Siz hiçbirisini tercih etmeyeceksiniz değil mi?
Ya gündem şimdi moderatör o mu olacak, bu mu olacak mı ya? Bu iradeleri eline alınmış insanlar bizi yönetebilir mi ya? İstanbul'un sorunlarını gerçek manada dile getiren var mı? Yok. Hepsi kendi iradesinin dışında olan işlerinden uğraşıyorlar yani. Yazık günah. Memleketin geldiği duruma bak. Türkiye'deki yaşayan herkese uyarıyorum. Akıllı olun, birlik beraberlik olun. Hiçbirimizin birimize fark yok. Hepimiz kardeşiz.
Çok teşekkür ederim.
Prim vermeyin, prim.
Siz kim tercih edeceksiniz?
Ben şu anda tercihim yok.
Yok mu?
Hayır.
Teşekkür ederiz. Siz ablacığım Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı?
Ben de şu an hiçbirine yani her ikisinde de kararsızım. Şu an bakıyorum Türkiye'nin geçmişine. Osmanlı nasıl altı yüz yıl ayakta durdu? Çünkü sadece kendilerinin değil ülkeyi düşündükleri için.
Evet.
Atatürk nasıl yıkılmış bir ülkeden bir ülke çıkardı? Kendini düşünmediği için ülkeyi düşün.
Birlik olduğumuz için.
Şimdikiler sadece kendi ceplerini doldurma, kendi menfaat. Bir kötü bir şeydir en fazla başımızdakine bir şey dedik mi direkt hapishane. Ya da öbürüne kötü dedik mi direkt yani artık ne düşüncemizi söyleyebiliyoruz ne özgür. Kendi ülkemde ben soğan kuyruğuna girerken Suriyeli burada para kuyruğuna giriyor. Böyle ülke olmaz arkadaşım. Ben bir Kürdüm. Ha ben e, kendi ülkemde kendi dilimi konuşurken her türlü hakareti yiyordum. Şimdi Suriyeliler Arapça konuşuyor. Kimse niye hiçbir şey diyemiyor? E, bu ülkeyi biz birlikte kurduk birlikte. Ha Birinci Dünya Savaşı'nda kur, birlikte savaşırken hiç kimse demiyordu Kürtsün, Türksün ya da Alevisin ya yerlisin. Çünkü birlikte aldık. Ama şimdi en ufak dilimi konuştuğumda yok niye konuşuyorsun ikinci kanalı. E kendi evimde, kendi ülkemde kendi dilimi konuşmayacaksan ben nerede konuşacağım? Onun için hiçbirine inanmıyorum. Hepsi de para çıkar şey. Niye hiçbirinin, hiçbir siyasetçinin çocuğu askere gitmiyor? Hiçbirinin. Ya Amerika'da okuyor ya yurt dışında okuyor. Hangi bak Osmanlı'da bütün padişahlar askerden ya da ordundan önce savaşa giderdi. Atatürk de sen yine öyle. Şimdi hiçbirinin evinde oturup da bir savaşa çocuğunu göndermedi. Niye hiçbir Kuzey Irak'a göndermiyor? Ya da herhangi bir yere göndermiyor? Göndersinler. Ha, vatan, madem vatanı düşünüyorlarsa göndersinler.
Kılıçdaroğlu gönderdi.
E gönderdi evet, ona bir şey diyemem. E, o da hadi buyur ben gönderiyorum. Emin ol ki a, o da böyle başta olsaydı ya şey yine göndermezdi.
Ben inanmıyorum hiçbirine ya. Dürüst, ne dürüst bir siyasetçi var, ne gerçekten gerçekten vatanı düşünen var. Ha şu an evet başımızdakiler alttan gizlen Türkiye'ye ait hiçbir yer kaldı mı, kurum kaldı mı hepsi satıldı. En son mesela Kars'ta pat- şey vardı. Şeker fa- e, fabrikası, o bile satıldı ya. Yavaş yavaş Filis, İsrail şu an niye Filistin'e yönetebiliyor? Çünkü alttan yavaş yavaş Filistin'i sattılar. Adam geldi, o burası benim ülkem zaten ben almışım. Şu an zavallı İsrail hiçbir şey yapamıyor Filistin İsrail'e karşı. Bizim ülkemizde alttan alttan satılıyor. Herkes uyuyor hala. Kimse ağzını açamıyor ya. Ha, Amerika'ya kafa tutuyorsun ama her şey Amerika'nın, her şey İsrail'in elimizde. Madem kafa tutuyorsan hiçbir şeyini koymayacaksın. Madem Amerika'ya kafa tutuyorsan hiçbir şeyini almayacaksın. Ha, o zaman biz senin arkanda oluruz. Ama yalanla danışıklı dövüş yaparsan arkanda olmayız. Danışıklı dövüş ya, buradan şey yapıyor, oradan her türlü malını içeri alıyor. O zaman ben senin arkanda olurum. Gerçekten kafa tutacaksan Amerika, İsrail'e şu ya, ben arkanda olurum. Ha bırakmam Suriyeliler gibi ülkemi. Gelir savaşırım. Öleceksem de en azından şehit olarak ölürüm. Bırakıp kaçmam ülkemi arkadaşım. Ben bunu diyorum, hiçbirine de inanmıyorum açıkçası. Şu an birbirleriyle yalandan o onu atıyor, o onu atıyor.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Ben hiçbir tanesini tercih etmem. Çünkü ben hiçbir hiçbir tanesine bir şey görmedim ki. Ben elli sekiz yaşındayım. Bak elli sekiz yaşındayım. Siyaset adı altında bak siyaset, siyasette anlamı nedir? Sizce nedir? Ben size sorayım. Yalan. Başka bir şey yok. Peygamber Efendimiz ne buyurmuş? Demiş ki hangi ırktan olursan ol. Hangi mezhepten olursan ol. Allah bir, peygamber diyen hepsi kardeştir. İllam ki bir anada babada olmak değildir. Nerede o kardeşlik? Soruyorum, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nda soruyorum. Binlerce adalet diyorlar. Adalet Bakanı diyor. Cumhurbaşkanı diyor. Burada cum- özellikle Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Nerede adalet? Gelsin bak, benim adım Hüseyin, soyadım Ulutaş. Ben Ağrılıyım. Gelsin adaleti ben göstereyim. Medyaya çıksın ben göstereyim adaletin ne olduğunu ben göstereyim. Öyle televizyona çık başıboş konuş değil. Benim çocuğum şu anda yatıyor, cezaevinde yatıyor. P K K değil. FETÖ'cü değil. Çocuk istismarı değil. Cinayetten değil. Tecavüzden değil. Adam öldürmekten değil. Reyna katliamı gibi bir katliam da yapmamış. Bütün halka sesleniyorum. otuz altı yıl benim çocuğuma
Neden?
Yargıtay'da ceza kesilmiş. Peki neden olur otuz altı yıl? Hani Cumhurbaşkanı'nın söylediği adalet, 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 adalet bu mudur? Hayır, adalet bu mudur? Kardeşlik, birlik, beraberlik bu mudur? Ben bir numaralı AK Parti partiliyim. iki bin dörtte ben bütün siyasetçilerle ben çalışma yaptım. Ama şimdi nefret ediyorum. Hayır, ha ben C H P'li de değilim. Ben P K K nedir? H D P'li de değilim. Ben M H P'li de değilim. Nefret ediyorum siyasette. Artık çünkü öyle yaptılar, nefret ettirdiler. Diyorlar ekonomi düzelecek, düzelecek. Nereden? Nereden düzeldi? Yazdır daha altı bin lirada millet domates yiyor. dört bin lirada patates yiyor. Nerede? Nerede ekonomi düzelmesi? Peygamber Efendimiz buyurmuş, komşusu aç, kendisi tok benden değildir. Benim Türkiye'deki vatandaşım hep açtır, aç. Suriyelinin ne işi var Türkiye'de? Soruyorum. Ha sen seviyorsun, yardım etmek istiyorsun. Senin kurumların vardır, Kızılay'ın vardır, başka derneklerin vardır. Yardım etsin. O şekil yardım etsin. İçimizde Suriyeli'nin ne işi var?
Çok teşekkür ederiz abicim. Sağ olun. Sağ olun.
Ben çok doluyum bu siyasetçilere.
Biz işsiziz, iş istiyoruz. Suriyelilere iş var, bize iş yok. Biz de iş istiyoruz. Biz açken onlar tok duruyor burada. Her haklarını alıyorlar. Biz biz neden her kapıya gidiyoruz işsiz ve işten atılıyoruz? Neden? Bir ay çalışıyoruz, çıkartıyorlar bizi. Yani başbakanımız bunu duysun. Tamam, ben de AK Partiliyim. Ama bu saatten sonra vermeyi düşünmüyorum. Çünkü biz, evet Ekrem İmamoğlu diyoruz.
Ekrem İmamoğlu diyorsunuz.
Çünkü haklarımızı vermiyorlar. Açken millet tok duruyor. Suriyelilerin ne işi var bizim memleketimizde? Bizim açımız bize yetmiyor.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi günler.
Siz ablacığım.
Öyle. Bizim gençlerimiz gidiyor orada harp ediyor. Biz onlar burada nargile içiyor. Öyle olur mu? Olmaz. Biz kadıncak bırakıp gitmek yurdumuzu. Burada savaş çıksın biz kendi kendimize gideriz. Erkek erkeğe dövüş ederiz. Erkek elbisesi giyeriz yine yaparız o işleri. Niye bırakıp gideyim Türkiye'mi, yerimi, yurdumu? Niye bırakak? Benim yetimlerim evde devletten, belediyeden bir yardım istemezdik hele. Değil, dıştan gelenler yardım alıyor arkadaşım. Biz ne yapak? Benim söyleyeceğim bu kadar. Allah iki tarafında hayırlısını versin.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Heh.
Sağ olun.
Abla az önce Suriyelilerden falan bahsetti de. Şimdi onlar savaş durumunda. Bazılarını gerçekten haklı buluyorum. Çoluk, annesi, yaşlılar falan olsun ama Suriyeli'nin gençlerinin ben burada olmasını bizzat kendim istemiyorum. Niye istemiyorum? Çünkü benim vatanımda, milletimde böyle bir şey yok. Ben şahsen Kürdüm. Ben Kürt olduğumda da her zaman gurur duyuyorum. Ama niye gurur duyuyorum? Çünkü onlar bizim yaşlarımızdaki gençleri var Suriyelilerin burada. Ramazan ayında oruç tutmayanı da biliyorum. Ramazan ayında başka şeyler yapanı da biliyorum. Gitsinler bak, kendi Çeçen komutanları var onların. Orada Suriye, Özgür Suriye Ordusu'nun komutanları var. Bizzat Suriyeli gençleri bu Türkiye'den çağırdılar. Göndersinler.
Niye? Benim kendi ülkemde böyle bir durum olsa ben hayatta ülkemi bırakıp gitmem. Ama bunlar şu an burada keyif sürüyorlar ya. Herkes için söylemiyorum. İyisi de var, kötüsü de var. Ama gençleri için bir tek gençleri gitsin. Gençlerin burada işi yok yani.
Binali Yıldırım dedim ben. İkisine de başarılar diliyorum. Fakat Suriyeliler istemiyorum Sultanbeyli'nde. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, bir Müslüman evladı olarak onları istemiyorum. Vermiş oldukları zarar her geçen gün zarar. Dün değil evvelsi gün Alamdağ'da yirmi iki yaşında bir arkadaşımızı kestiler. Yazık değil mi? Yani soruyorum size, yazık değil mi ablalar, abiler, yazık değil mi? Sen doğurdun, yetmiş yaşında annesin, senin oğlun olabilir, benim de kızım olabilir, oğlum olabilir. Peki Suriyeli gelmiş, tamam, biz onlara baktık. Ama bu rezaleti istemiyoruz kardeşim. Düzgün yazarsanız teşekkür ediyorum. Yalnız düzgün yazmazsanız dava açarım size.
Hocam böylece yayınlayacağız.
Söyleyeyim. Açık ve bak bunlar bu arka.
YouTube'da yayınlayacağız böylece.
He. He. Tamam.
Tamam.
Hadi selamünaleyküm cümleden hayırlı günler.
Teşekkür ederiz abicim, sağ olun.
He.
Sağ olun.
Anladın? Arkadaşım.
E herkes yazmış. Evet, Suriyelilerden maalesef.